Sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ailene öldüğün bildirilmiş. Biliyorum yaşıyorsun. Yoksa mektubun gelmezdi. Bir an önce onlara yaz. O yaşıyor değil mi? Susmayın.
Başınız sağ olsun.
Ahmet öldükten sonra mektubu başka biri yazdı değil mi?
Olabilir.
Kim?
Müsaadenizle.
Soruma cevap verecek misiniz?
Mektuplar.
Evet, mektuplar. Kim yazdı onları?
Kim olduğu neden bu kadar önemli?
Çünkü bir gölge gibi sızdı aramıza. İki sevgilinin arasına girmeye nasıl cüret eder?
Kötü bir niyet mi sezdiniz? Mektuplarda böyle bir şey mi vardı?
Hayır ama...
Duygularını anlatmak. Hayranlığını dile getirebilmek için yardım istemiş. Yazamadığı her kelimenin peşine düşmüş.
Yine de Ahmet'in yazmasını isterdim.
Oturun lütfen. Ahmet aşıktı size. Sevmek yakışıyordu ona. Onun saf yüreğine. Son anında sizi sayıkladı. Son nefesine kadar. Bundan değerlisi var mı?
Öldüğünde
Anlattım size. Daha fazla ne söyleyebilirim ki?
onun yanındaydınız.
Benim acı çekmediğimi sanıyorsunuz. Ölümünü nasıl anlatayım? Mektupları. Aşkını. İçinizi kemiren kuşku nedir? Yoksa Ahmet'e olan sevginizden emin değil misiniz?
Bunu nasıl söylersiniz?
Kumandanım, Uşak cephesi evrağını istiyorlar.
Cepheden yazıldı o mektuplar. Orada herkes yalnız. Herkes kendisini bekleyen biri olduğu fikrine tutunmak ister.
Ben peki? Kandırıldım.
Kandırılmak mı?
Bu kadar zor muydu inanmak? Ben Ahmet yazdı sandım.
Ve beğendiniz. O satırlardan etkilendiniz. Asıl kızdığınız bu mu?
Hayır.
Beğendiniz. Cephede biri var ki size beklediğiniz satırları hala yazabilir.
Yazamaz. Bu evraklar sizin mi?
Evet, ne yapıyorsunuz?
Sizin şahsi yazışmalarınıza bakıyorum.
Buna müsaade edemem.
Öyle mi?
Zannettiğiniz gibi değil.
Ne zannediyorum ben?
Şimdi yazdıklarımı gösteremem size.
Ben de okumak istemem.
Yapmayın zaten.
Okumam. Çünkü özel bu satırlar. Sonunda anladınız.
Bununla ne alakası var? Bu başka.
Sizden rica ediyorum bana mektup yazmasını engelleyin.
Hı hı. Söz veriyorum. Yazmayacak.